Sakın söyleme.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Şimdi şeye girelim.
Ben seviyorum.
Şimdi Burak'ın bir sürprizi var size. Burak, ilk son 10 saniyede at.
Sakın. Tamam. Son 10 saniyede niye atıyorum ya?
İşte orada, son şeyde at o zaman.
Eyvah. Cadı yanlış yere koydum.
Son 60 saniye işte iki kat ikisi de at. Helal vurdu.
O şey çok güçlü gibi. Bazılarını sevmiyordum ben.
Mesela ben seviyorum.
Ben bağırdım.
Uuu yaptım. Çünkü o bir kart, o bir destansı. Ya şaka yapıyoruz, o bir sıradan kart ya.
Kraliyet devi ya.
<laughs>
Çıktığı için çok sevindim de ben.
Ya öf. Bırak. Sadece hangi sıradan mı ender mi destansı mı olduğunu söyleyeyim mi? Efsane bir kart arkadaşlar. Bu sefer ciddiyiz.
Ama söylemeyeceğiz.
Burak. Ya son şeyde at.
Hayır.
İki kat iksirde.
Belki Kıvılcım.
40, 46, 45, 44 saniye, 43 saniye kaldı.
Belki prenses.
42 saniye kaldı.
Belki efsanevi.
Zaten efsanevi.
Değil. Ya da efsanevi olsun.
Zaten efsanevi.
Prens onu ittirecek.
Evet.
Bu proluktur çocuk.
Ben de demin internet kapısına prensin vurduğunu gördüm.
Koyacak kartım kalmadı var ya.
Burak şu anda ciddi ciddi doğru söylemektedir. Arkadaşlar. Burak biraz sesini yükselt.
Harbi ama.
Bağır da konuş. Ya bırak ya. Benim gibi konuş. Sesin gelmiyor.
Abi sen...
Videolara baktım.
Hayır.
Geliyor da çok fazla gelmiyor. Çok az geliyor.
Ay iki kat iksir oldu.
At.
30 saniyede atacağım.
Tamam. Ben şu an delilik attım. Hı hı, çok kötü şeyler atıyorum. Ya benim internet çok kötü. Ya Ahmet sen bir internetten çıksana.
Çıksın çık.
Bırak at at.
3, 4, 3, 2, 1. Sürprizimizi attım. Baltası. Bazılarını sevmiyordur ya.
Mesela bizim Ömer.
Kusura bakmayın. Çıka çıka bu çıktı. Kıvılcım sandım ilk başta da.
Ya ilk başta öfke sanmış.
Ben 4x çıktı. 4x nedir? Açma şeyi. İkinci şey laftası koydum mu? Koydum. Bak ilk başta.
Hadi kaç şey yapacağımızı deneyelim. Laflazım.
Lav köpeği güzel olur ya.
Kaç lav köpeği diyeceğim de.
Öyle bir kart yok ki. O bebeleri. Kart değil o.
Öyle şey yapalım.
Ama o roket atarsa bütün lav köpekleri açılır.
Burak şey 3 3.
Çok komik. Açılmaz. Bunun 3000 canı var.
Yoo.
Ay. 3 3 kalalım mı?
Ben niye sen...
En çok lav kazan.
Abi ben bu desteği bozamam.
Hayır, 3'e bu yap. 3'te şey.
Abi. Men. Konfeti. Ne oynayalım?
Kim 5. arenada Goblin kullandı?
Şunu açalım.
Ben
Şunu hemen açalım biz.
eğitimde kullanmıştım.
Hadi açalım bakalım. İnşallah destansı gelir.
Tamam.
Destansı.
Çıktı çıktı.
Hani çıktı? Ya çıka çıka en kötü şey.
Alev topu.
Hadi bırak 3 yapalım.
Ya abi neyi yapacağım ya?
Arkadaşlar ne yapalım ya?
O zaman ben o desteği. Kendi desteğimi.
Allah. Tablet düştü elimden. Aa 2010 2000 para biriktirmek 2000 lira biriktirmek üzereyim de daha 4. arena olamadım.
Arkadaşlar benim kraliyetlerim 7 oldu.
Burak beni 4 yapar mısın? Neden?
Oğlum bilgisini de alayım, ben markete gidiyorum. Ha. Efendim oğlum. Anlamadım oğlum.
Ondan sonra arkadaşlar videoda mıyız? Ondan sonra arkadaşlar yavru ejderim 3.
Sonra
Aa mini Pekka'nın 1x sonra 7 olacak.
6 olacak biliyorum.
Hayır. 1x'i varsa silah düştü lanet.
Ha? Nerede mini Pekka? Ah! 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 Hani mini Pekka?
Mary. Şurada ya.
Pekka!
Mini Pekka'yı göremiyor mu?
Körüm ben. <laughs>
Şu ne?
Evet, 1x daha, 1x sonra değil mi?
Ben 1x kaldı dedim. Şey.
Daha 1x çıkmıyor.
Intro oldu mu?
He?
Intro.
Arkadaşlar introyu koymayı unuttum. <laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra introyu yayınlayacağım. Arkadaşlar klanımıza artık katılabilirsiniz. 50'deydik attık. Ana yine 50'de 50 olmuşuz. <laughs> Ya burada neden 700 kupalar var?
He?
Ya şu ikileri at ya.
Abime sorayım mı?
Sor.
Leri atayım mı? Nerede?
Arkadaşlar ikileri yok oluyorum. Ama dörtlere ise uyuz oluyorum. 4 olmak istiyorum. Bu çocuk. Hocam.
Bak şu anda bir şey sormaya gittim. <laughs> Arkadaşlar bir canlı yaratalım.
Oha.
Arada
Acı haber. Arkadaşlar bakın bende şu var.
Ya bırak Allah rızası için beni bir ört yap ya lütfen. Sana her şeyi veririm.
Ay ya güncelleme.
Ne istersen veririm. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ha söyle.
Hissim. Beni 8. arena yapman.
Tamam lan. Al hadi. Sen beni 4 yap, ben de seni 8 yapayım.
Sen beni direkt 1'e düşürürsün.
<laughs> Al ya bırak hadi.
Arkadaşlar yenilirsem şimdi bana biri söyleyecek.
Hadi arkadaşlar bırak gir.
Şey yapalım. Bu videoyu bir sonlandır ya.
Evet, son bir maç daha atalım.
Ben çıktım ki oyundan.
Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay. Yok bay bay değil. Bay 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 bay.
Bay bay.